Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir yerdeyiz. <laughs> Ya böyle full make-up'lıyım ama yer sofrasında sizinle mukbang yapacağım. <laughs> Ya olay şu, Berçem'in odası çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten içeride duramayacağım. Zaten biliyorsunuz ufak bir hastalık geçirdim. O yüzden sıcağa hiç gelemiyorum. Kedilerle alakalı merak ettiğiniz soruları yazmanızı istedim. <laughs> Monster. Ay bunların yanında nasıl yemek yiyeceğim onu da bilmiyorum. Her neyse, siz de sorularınızı yolladınız. Ben de kedi bakımıyla alakalı her şeyi yanıtlayacağım. Videoya geçmeden önce 100.000 olmak istiyorum artık. <laughs> O yüzden bir abone olursanız çok sevinirim. 100.000'e de az kaldı aslında. Bunu başarabiliriz. Salata söyledim. Biliyorum. Nerede o hamburgerler, işte pizzalar söyleyen Ece nerede? Yok artık, öyle bir Ece yok. Artık sağlıklı besleniyorum biliyorsunuz. Spor videosunu da hala çekmeye devam ediyorum. En yakın zamanda yükleyeceğim inşallah. Çok komik bir ortam, yemin ediyorum ya. Şimdi birazdan bunlar da dadanır. Ton balıklı bir salata söyledim. Monster bak, rahat bırak beni. Yeni mama koydum size. Kedilerimle birlikte size şey çekiyoruz işte. <laughs> Evde kedi bakımı. Beni burada deli ediyorlarmış değil mi? Bir yandan da böyle yapıyorum ama çok kolay, çok kolay. Ama beni burada sinir krizine sokuyorlar. <laughs> Yok yok yok, öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ay direkt içinden çıkan çatalla yiyeceğim ha içeriden. <laughs> Çatal getirmekle uğraşamam. Güzel. Bakalım bakalım sorularınıza. Bu arada karışık ilerleyeceğim çünkü direkt aldım SS'leri. Hangi soruyu ilk görürsem yanıtlayacağım. Yani bir sıralamayla gitmiyorum. Demiş ki mevsim geçişlerinde tüy dökmeleri normal mi? Tabii ki de çok normal. Kış aylarında daha yoğun tüylü oluyorlar. Yaz aylarında o kışlık tüylerini döküyorlar. Bu yüzden mevsim geçişlerinde ekstra tüy döküyorlar. Mesela Alien'ın kışın yele yele tüyleri oluyor böyle. Buraları yeleli gibi oluyor yavrum benim. Yazın onların hepsi gidiyor. <laughs> Hayvanın tüyleri çok çirkin bir şey oluyor. Bu çok normal. Yani merak etmeyin, bir hastalık ya da başka bir şey değil. Maması çok fazla koku yapıyor mu evde veya kumu? Maması hiç koku yapmıyor. Hem ıslak mama alırsanız ıslak mamalar bir tık daha yoğun kokuyor bu arada. Ama kuru mama evde koku yapmıyor. Kumları eğer her gün değiştirirseniz tabii ki de koku yapmaz. Bu size kalmış bir şey. Eğer haftada bir değiştirirseniz kokar tabii ki. Ama her gün ya da iki günde bir değiştirirseniz koku yapmaz. Ben bu arada zaten kokulu kumlar alıyorum. Pudralı kokulu kumlar alıyorum ki kumları kokmasın. Bir de böyle kapaklı bir kum kutusu alırsanız daha az kokar. Aşkım! Çok zor şartlar altında çekiyorum. Ay burada içine bir şey koymuşlar. Onun tadı çok kötü. En çok gelen sorulardan biri de şu. İşte odana alıp uyuduğunda sorun çıkıyor mu? Genzine tüy kaçıyor mu? İşte nasıl davranıyorlar? <laughs> Bu tarz sorular da çok gelmiş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben astım hastasıyım biliyorsunuz ve kedi tüyüne alerjim var. Bu yüzden Alien'la Monster'ın odama girmesi yasak. Ama nadiren izin veriyorum odama girmelerini ben uyurken. Şimdi böyle alıştırdığım için, benimle yatmaya alıştırmadığım için zaten çok fazla sırnaşmıyorlar bana ben uyurken. Salonda takılırken tabii ki de kucağımdan <laughs> ayrılmıyorlar ama Uyurken o kadar sırnaşmıyorlar. Böyle ayak dibime falan yatıyorlar. Hiç rahatsızlık vermiyorlar. Sadece mesela onlar uykularını almışsa ve oyun saati gelmişse etrafı bir dağıtmaya başlıyorlar böyle patileri. <laughs> Böyle patiyle bir bakıyorum bir şeyler devrilmiş odamda. Hani uyanır mısınız uyanmaz mısınız bilmiyorum. Tüy genzime kaçar mı da yani tüy bu kaçabilir yani. Uyurken bir sürü böcek yuttuğumuz da söyleniyor bilmiyorum ama tüy kaçabilir mi? Kaçabilir ama bunca zamandır hiçbir sorun yaşamadım. Dediğim gibi astım hastasıyım ve kedi tüyüne alerjim var. Arada tabii ki de çok kötü oluyorum bunları böyle mınçıklayarak sevdiğimde. Hemen alerji ilacımı içiyorum. Geçiyor. Yani daha böyle çok büyük bir sorun yaşamadım. Yüzüme okusun diye okumadı. <laughs> Tuvalet eğitimini nasıl veriyorsun? Tuvalet eğitimi nasıl verilir? Gibi sorular da çok gelmiş. Şöyle yanıtlayayım. Monster'da Alien'da bize 4 aylıkken geldi arkadaşlar. Yani çok minik değillerdi. 4 aylıklardı. Önce şey yaptık. Normal kum, toprak kum hatta. Çünkü biz Alien'ı ilk aldığımızda evde kum yoktu. Toprağı koyduk bir kenara. Zaten kedilerde bu içgüdüsel. Sadece böyle bir kere bir gösterdik yerini. Hani böyle bir oraya doğru yürüttük. Böyle patisini tuttuk, kazıttık. Hani bak burayı kazıyacaksın gibisinden. Ondan sonra hep oraya yapmaya başladı. Yani tuvalet eğitimi kadar kolay bir eğitim yok. Çünkü dediğim gibi kediler içgüdüsel olarak kazıp yapıp üstünü kapatmaya alışıklar diyeyim. Ha bu arada eğer 2-3 kediniz varsa ve kedilerinizden biri bokunu <laughs> ya da çişini kapamıyorsa bu diğer kediler üzerinde üstünlük göstermeye çalışmasıdır. Bu da aklınızda bulunsun. Ha bak bir de kediler zaten üstünü kapadıkları için genel olarak yine koku almıyor. Kum onu içerisine hapsetmiş oluyor o kokuyu ama siz temizlerken <laughs> fenalık geçirebiliyorsunuz arada. Yani kum eğitimi çok kolay, tuvalet eğitimi çok kolay. He diyorsanız ki ya Ece benim kedim büyüdü, tuvalet eğitimi de var ama gidiyor koltuğa işte ne bileyim bir yerlere işiyor derseniz kediniz size bir şeyden dolayı tepkilidir. Bir şeye sinirlidir, tepkisini belli etmeye çalışıyordur. Bu aldığınız kumu beğenmemiş olabilir. Kumu pis olabilir. Aldığınız mamayı beğenmemiş olabilir. Kızgınlık döneminde olabilir. Gibi gibi nedenlerden dolayı etrafı işeyerek size sinirlendiğini göstermeye çalışır. Anlatamıyor kendini ve bu şekilde size kendini izah ediyor. Çünkü bunlar kızgınlık döneminde çok fazla koltuğa işediler. Bir de kumları pis olduğunda bize hatırlatmak için sürekli bir yerlere işiyorlar. Böyle nazları da vardır bu arada. Yemek hazırlarken süt falan varsa yiyor mu demiş. Bakın yemek yiyorum. Biri yatıyor. Biri sadece bakıyor. Bu nasıl alıştırdığınıza bağlı. Biz bunlar yavruyken gerçekten hiç ev yemeği vermedik. Çok fazla kuru mama verdik. Çünkü kuru mama en sağlıklısı arkadaşlar. Islak mama da çok vermeyin. Ödül mamasını böyle haftada bir belki. Hatta biz öyle bir alıştırmışız ki ödül maması da yemiyor bunlar. <laughs> Hani o ıslak mamalar var ya, sevmiyorlar, yemiyorlar, iki yalayıp geçiyorlar. Bunu da böyle hani bir tavuk varsa, işte ton balığı varsa onun kokusunu aldıklarında bir iki geliyorlar köpek balığı gibi.
Sonra gidiyorlar. Ben vermedikçe yemezler. Şöyle bir şey söyleyeyim. Benim iki kedimi de sahiplendim. Lütfen, lütfen kedi alacaksanız sahiplenin, para vermeyin. Lütfen rica ediyorum. Alien direkt sokaktan aldık. Biz kendimiz sokaktan aldık. Monster'da bir adam sahipleniyordu ama Monster evde doğmuştu. Alien bu yüzden böyle sosistir, salamdır tarzı şeylere daha çok atlıyor. Monster o kadar değil. Hani o evde doğup büyüdüğü için o kadar ilgilenmiyor onlarla. Onunla da alakası var. Bir de mama masrafını sormuşsunuz. Ya şimdi bu değişkenlik gösterir. Çok fazla mama var. Ne kadarlık bir mama aldığınıza bağlı. Kısır kedi mamasıysa biraz daha pahalı oluyor. Eğer kedilerinizi kısırlaştırdıysanız mutlaka kısır kedi maması almanız lazım. Özellikle erkek bir kediniz varsa, erkek kedilerin çünkü idrar yollarında tıkanma olabiliyor kısırlaştırmadan sonra. Bu yüzden mamalarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mutlaka bence kedilerinizi kısırlaştırmanız gerekiyor. Çatalımı kırdım. Ağzımda çatal parçaları var. <laughs> Tamam, yeni çatalla devam ediyoruz. Aa, çatalımı kırdım ağzımda. Kısırlaştırmanız gerekiyor. Bazıları üzülüyor, tamam mı? Ya hayır, onların niye şeyini oynuyorsunuz falan. Arkadaşlar hayvanlar insanlar gibi değil cinsellik konusunda. Hani kısırlaştırdığınızda hayvan şey olmuyor. Ah ben üreyemiyorum, ah şey değil. Hayvan zaten bunu içgüdüsel olarak yapıyor. Çünkü öyle bir hormon var o an onda. Ve etrafı işemeye başlıyor. Sürekli ağlıyor. Sürekli kızgın, size kızgın. Çünkü ne istediğini bilmiyor. Canı bir şey istiyor ama ne istediğini bilmiyor. Burada kısırlaştırmak hayvanlar için daha yararlı. Bunu gidip araştırabilirsiniz. Ha, çok istiyorsanız yavrusu olsun. Bir kere çiftleştirin, sonra gidin kısırlaştırın. Çünkü bunun sonu yok. Bunun sonu yok. Bunu her yıl her ay çekeceksiniz yani. Ve şöyle bir durum da var. Kısırlaştırdıktan sonra zaten hayvanın canı böyle bir şey istemiyor. Çünkü hani hormonal olarak tamam diyor ya. Hayvanın canı istemiyor ve o da rahatlamış oluyor. Çünkü hayvan gerçekten acı çekiyor. Canı bir şey istiyor ama ne istediğini de bilmiyor. Sırf üzüldüğünüz için hayvanı kısırlaştırmamazlık yapmayın. Eğer çiftleştirmeyeceksiniz gidin kısırlaştırın. Hayvana da yazık, size de yazık. Burada da bir anlaşalım. Tatile gittiğinde, arkadaşına gittiğinde ne kadar süre tek bırakabiliyorsun, tek bırakabiliyor musun gibi sorular gelmiş. O kadar rahat tek bırakıyorum ki. <laughs> O kadar umurlarında değil ki evde miyim değil miyim? Böyle bazen tatile gidiyorum. 4 gün olmuyorum atıyorum. Biz maksimum 2-3 gün yalnız bırakıyoruz ama her yere mama ve su dolduruyoruz bu arada. Eğer bir haftalık yoksak da mesela 3 gün tek bıraktık diyelim. Arkadaşlarımız geliyor. Mama sular yenileniyor. Kumlarına bakılıyor bilmem ne. Bir iki bunlar seviliyor. Gidiyor gene bir 3 gün daha yalnız kalabiliyorlar. Ama mesela geldiğimde o kadar umurlarında değilim ki. Ha sen mi geldin yapıp geçiyor. Bir de zaten iki kediler yani hani çok rahat tek bırakıyorum açıkçası. Hiçbir şey dağıtmıyorlar. Arada koştururken bir şeyleri deviriyorlar. Evet ama ekstra böyle bir şeyleri dağıtma huyları yok. Derken Monster burada oyun yapıyor poşetle. Al aşkım. Ama sen ses yaparsın. Dur bunu videodan sonra vereyim mi sana?
Bu arada tek başına da olsa sıkılmazlar zaten. Ya bir de dediğim gibi yaşları büyük. Şimdi tabii ki de küçücük bir yavru almışsınızdır. O tek bırakılmaz hani. Yavru çünkü daha. Ama bunlar artık kazık kadar oldu. 4 yaşında, 4-5 yaşındalar yani. Bunları tek bırakıcı bir şey olmaz bunlara. Balkondan camdan atlamasını nasıl engelliyorsun? Arkadaşlar Monster bir kere 7. kattan aşağı düştü. Şöyle biz ilk Alien'ı aldık. Alien zeki bir kedi. Tamam mı? Camdan atlamıyor. Sonra bunu aldık. Bu da zekidir dedik. Mal. Kuşa atlarken camdan düş. Biz orada tabii bilinçlendik. Evin her yeri sineklik ama şey sineklikler değil. Hani böyle ittiğinde açılanlar değil. Bizimki şey böyle basıyorsun, aşağı indiriyorsun, onu kilitliyorsun. Öyle sineklikler. Bir de kediler için özel sineklikler de var. Hani böyle daha kalın, daha sert demir gibi sineklikler yapmışlar. Onlardan taktırabilirsiniz. Bu sayede onları tırnaklarıyla yırtamıyorlar. Haberiniz olsun. Onlardan yaptırmıştık biz salonumuza. Bir de artık alışkanlıkları kalmadı. Alıştılar herhalde sineklik olmasına. Tırmalamıyorlar da. Bu evdeki sineklikleri de açamıyorlar. Düzenli olarak aşı mı yapılıyor yoksa ilk zamanlar mı tek? Şimdi şöyle eve gelir gelmez evet ilk tüm aşıları bir yapılıyor. Sonrasında biz azalttık. Zaten şöyle bir şey, pire denilen şey yazları ürer. Kışları pire göremezsiniz. Hayvanlarda pire olmaz kışları. Yazın ürerler genellikle. Kediler zaten sokağa çıkmadıkları için sokağa çıkıyorsa evet kontrollere götürün, aşılarını yaptırın bilmem ne. Ama sürekli evde oldukları için yani bir köpek kadar her ay düzenli gidip yaptırmanıza gerek yok. Pirelendiklerinde burada damla var. Veterinere gitmenize gerek yok. Damlayı enselerine siz de sıkabilirsiniz. Onun dışında geriye bir tek iç parazit kalıyor. İç parazit için de evde yöntemler var bu arada. Onları da daha sonra isterseniz size anlatabilirim nasıl yapıldığını. Evet, bir de diyelim kontrole evet diyorsun ki ya Ece kontrole götürmüyorsun atıyorum ama hasta olduklarında nasıl anlıyorsun? Aslında hasta olduklarını anlamak kolay, istisnai durumlar hariç. Şimdi bir kere yavru kedilerde özellikle yetişkinlerde de sorun ama yavru kedilerde daha sorun ishalse. İshal olması ciddi bir sıkıntı yavru kedilerde. Büyük kedilerde bir tık daha az sıkıntı ama yine de bağırsaklarında sorun olabilir. O zaman veterinere götürürüm. Sürekli kusuyorsa. Şimdi bir tüy yumağı kusuyorlar arkadaşlar. Bir mama kusuyorlar. Bir de sürekli sıvı kusarlarsa götürürüm. Ama mama kusuyorsa büyük ihtimal mama iyi değildir. Ya da mamayı yeni değiştirmişsinizdir. Daha alışamamışlardır. O yüzden kusuyorlardır. Tüy yumağı kusmaları çok normal. Özellikle yazın artabilir tüy yumağı kusmaları. Çünkü sürekli kendilerini yalayıp temizliyorlar. Tüy yutuyor hayvanlar. Ama sürekli daha farklı bir şey kusuyorlarsa veterinere götürürüm. Bir de hayvanlarımın karakterlerini bildiğim için normal davranışlarından daha farklı davranıyorlarsa %80 bir rahatsızlıkları vardır. Onun için de veterinere götürürüm. Hastalandıklarını da bu şekilde anlarım. Bir de zaten iç parazit olduğunda da tuvaletlerini, kumlarını temizlerken ya da pişlerinde görüyorsunuz parazitleri bu arada. Uzun solucan gibi bir şey onlar. O şekilde de anlayıp veterinere götürebilir ya da ilacı alıp kendiniz şırıngayla içirebilirsiniz. Bu arada kedilerinizin bitki yemesi normal bir şeydir. Bu yüzden evinizde çiçek varsa mutlaka kediler için zararlı olup olmadığına bakın. Karınları ağrıyorsa özellikle çok fazla bitki yediklerini görebilirsiniz. Karınlarının ağrıyıp ağrımadığını da buradan anlayabilirsiniz.
Ne sıklıkta banyo yapması gerekiyor demiş. Banyo yaptırmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Kediler zaten temiz canlılar. Kendilerini hep temizliyorlar. Zaten 7/24 ya uyuduğunu, ya oyun oynadığını ya da kendilerini temizlediğini görürsünüz. Banyoyu sokmanıza hiç gerek yok. İstisnai bir durum olmadıysa. Bakın mesela Alien şöminenin içine girdi. Kapkara köz içinde çıktı. O zaman evet duşa soktum. Ama onun dışında hiç gerek yok duşa sokmanıza. Gerçekten kedi yalnız hissetmemeni sağlıyor mu? Evet. Gerçekten bir arkadaş gibiler. Ama dediğim gibi pek çok kedi var. Pek çok kedinin farklı karakteri var. Şansa benim kedilerim çok cana yakınlar ama daha yabani kediler de var. Ama aranızda hep bir bağ oluyor, merak etmeyin yani. Diğer insanlara daha farklı, size daha farklı davrandıklarını hissediyorsunuz. Dışarı çıkarmıyorum bu arada, gezdirmiyorum ama istiyorum bir ara denemek. Ama <laughs> küçükken alıştırmak daha faydalı olur. Mesela şimdi kediler için tasma var bu arada. Almayı düşündüm ama bu yaşta biraz sıkıntı olabilir. Yani istemeyebilirler. Bir de şey çok sorulmuş. İki kediyi nasıl alıştırdın? Ya valla veteriner bize dedi ki atın aynı odaya. Birbirlerine ciddi zarar vermedikçe de karışmayın dediler. Aralarındaki ilişkiye tıslamalara, kıhlamalara, pati atmalara karışmayın. Salın dediler. Zaten bizimkiler öyle çok ciddi kavgaya da tutuşmadılar hani böyle. Çünkü yavruydular. Çok büyük değillerdi. Alien 8 aylıktı. Monster 4 aylıktı. Alıştılar yani. Kıhlaya kıhlaya, kıhlaya kıhlaya. Alıştılar şu an. BFF'ler yani. Tüy dökmesine nasıl engel olabilirim demişsiniz. E şimdi arkadaşlar bu bir kedi. <laughs> Tüy dökecek. Ama tüy dökmenin veterinerler de hep aynısını söylüyor. Vitaminler bilmem neler işe yaramaz. Her gün taramanız lazım. Kedi tarakları var. Benimki eldiven şeklinde hatta. Seviyorlar da. Küçüklükten alıştırırsanız severler taranmayı. Her gün bir kere tarayacaksın ki tüy dökülmesi bayağı azalır. Bunun tek çözümü ama her gün taramak arkadaşlar. Başka bir çözümü yok yani. Koltukları çok tırmalıyor mu? Evet. Koltukların anasını ağlatıyorlar, anasını. <laughs> Ama belki yani bir tırmalama şeyleri var ya bunların, isimlerini bilmiyorum da. Ondan alırsanız belki daha az tırmalarlar. Ama ben saldım. Yani tırmalasın bir koltuk be, koltuk ondan değerli mi? Tırnaklarını nasıl kesiyorsunuz? Kesmiyorum. Yani gerek yok. İşte şu hareket var ya, tırnaklarını böyle takıyorlar, işte törpülüyorlar aslında. Koltuk kenarlarını tırmalamaları, işte o aletleri tırmalamalarının nedeni o. Tırnaklarını törpülüyorlar bu sayede. Hatta kedi beslerken yerde böyle tırnak bulacaksınız. Evet, tırnak bulacaksınız. Bunlar hep törpüledikleri için. Haberiniz de olsun. Gene şunun altını çizeyim. Isırma, tırmalama huyları çok sorulmuş. Arkadaşlar karaktere bağlı. Gerçekten kedinizin karakterine bağlı. Şans işi. Ha belki kısırlaştırdıktan sonra biraz daha şey olacağı için, nedir onun adı? Durgunlaşacağı için tırmalamayı falan kesebilir. Ama oyun olarak da sizi tırmalamaya <laughs> devam edebilir. Bu onunla alakalı. Elina Monster'da o özellik yok ama bazı kedilerde var ne yazık ki. Yani genel olarak sorular bunlardı. Bence yeterince açıklayabildiğimi düşünüyorum. Ama son olarak bonus soruda şunu yanıtlayayım bari. Annem eve kedi istemiyor. Nasıl ikna edebilirim bilmem neler falan gelmiş. Şimdi arkadaşlar ikna Edemeyebilirsiniz. Belki bu videoyu açıp izlettiğinizde fikirleri değişebilir. Ama eğer annenizin tüy takıntısı, ne bileyim temizlik takıntısı varsa çok zor. Ve lütfen eve çat diye bir kedi götürüp gizli gizli beslemeye çalışmayın. Çünkü belki anneniz yine de kabul etmeyecek ve bu sefer o hayvan sokağa atılacak. Böyle şeyler de yapmayın. Zamanla içine işlemeye çalışın. Yavru kedi fotoğrafları yollayın. <laughs> Bir şeyler yapın. Belki kabul eder ama olmazsa da yarın bir gün kendi ayrı evinize çıktığınızda, evlendiğinizde, farklı bir üniversiteye gittiğinizde hala istiyor olursanız gider sahiplenirsiniz diyelim. Yemeğim bitmedi ama sorular bitti. Ya çünkü hemen hemen bunlar gelmişti. Şey diyormuşum, bu saatten sonra sadece yemek yememi izleyeceksiniz. Umarım tüm sorularınızı yanıtlayabilmişimdir. Umarım video size yardımcı olabilmiştir. Merak ettiğiniz tüm sorulara yanıt bulabilmişsinizdir. Hala merak ettiğiniz ve bu videoda bulamadığınız yanıtları yorumlara yazıp bana sorabilirsiniz. Yanıt veririm, merak etmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok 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 öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.